Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasınız ve hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dil öğrenmek maliyetli bir iş, hem de çok maliyetli. İlber Hoca da bazen konuşmalarında söylüyor ya, dil öğrenmek pahalı bir zevktir diye. Aynen öyle. Ama zannettiğiniz gibi bu maliyet sadece parayla ilgili değil, bir de bu işin zaman tarafı var. Üstelik sadece dil öğrenmek değil, mevcut durumunuzu, akıcılığınızı, seviyenizi korumak da ayrı bir çaba gerektiriyor ki bunlar da bir maliyet. Özellikle anne babalar çocuklarını ana sınıfından itibaren İngilizce eğitimin yoğun olduğu yerlere veriyorlar ve kucak dolusu da paralar döküyorlar. Çocuğun oralarda ne derece bir eğitim aldığı, ne derece İngilizce öğrendiği bu ayrı bir konu ama diyelim ki gitti ve gerçekten istediğimiz seviyeye geldi. Ana diline yakın bir İngilizce konuşuyor. Peki sonra? Yani bu seviyeyi koruması, bildiklerini unutmaması için sürekli İngilizceye maruz kalması gerekiyor. Düşünün ki örgün eğitimin içerisinde bu özel okulda olabilir, devlet okulda olabilir. Onca ders yükünün altında ergenliği, sınav stresi derken bu yıllar içerisinde çocuğun mevcut İngilizce seviyesini koruyabilmesi hem zaman açısından hem de maliyet açısından gerçekten ciddi bir külfet. İşte bu açıdan online dil öğrenme platformları bir adım öne çıkıyor. Çünkü hem zaman açısından hem de maliyet açısından sürdürülebilir bir yöntem. Çocuklarımızın İngilizceye maruz kalabilecekleri, dinleme ve konuşma pratiği yapabilecekleri en iyi platformlardan biri de Cambly Kids. Bugün bu platformu inceleyip size öne çıkan yönlerinden bahsedeceğim ve elbette Black Friday fırsatlarına göz atacağız. Öncelikle Cambly Kids, 4-15 yaş arası çocuklar için dünyanın dört bir yanından ana dili İngilizce olan eğitmenlerle birebir ders yapabilecekleri son derece güvenli bir platform. Güvenli diyorum çünkü çocuğunuza hemen bir alt hesap açarak ders almasını sağlayabiliyorsunuz. Tüm ödemeler ve ayarlamalar sizin tarafınızdan yapılıyor. Ona sadece tabletinden, telefonundan ya da bilgisayarından derse bağlanmak kalıyor. Ayrıca çocuğunuzun derslerde nasıl olduğunu, eğitmenle iyi iletişim kurup kuramadığını görebilmeniz için derslerde kayıt özelliği var. Bu bence güvenlik açısından da çok önemli bir şey. Böylece ders sonrasında kayıtları izleyebilir ve çocuğunuzun hem gelişimini hem de performansını takip edebilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi dil öğrenmede ya da mevcut İngilizce seviyenizi korumada aslında en büyük maliyet zaman. Online eğitim deyince evinizin konforu ve çocuklarınızın güvenliği elbette büyük bir avantaj. Okul hayatlarına destek olarak onlara diledikleri zaman, diledikleri yerde, dünyanın istedikleri ülkesinden herhangi bir eğitmenle ders aldırma imkanınız var. Fiyat avantajının yanında bana kalırsa en büyük artısı size zaman kazandırması. Geleneksel eğitim yöntemleriyle kıyasladığınızda hem size hem de çocuğunuza ne kadar zaman kazandırdığını göreceksiniz. Peki asıl soru şu.
Çocuğunuzun İngilizce seviyesi iletişim kurmaya yeterli değilse Cambly Kids nasıl fayda sağlayacak? Burada söylememiz gereken birkaç konu var. Öncelikle çocuklar dil öğrenme, hatta ufak yaştaki çocuklar için söyleyelim, dili edinme konusunda biz yetişkinlere göre kat kat daha becerikliler. Çünkü halen dili edinme sürecinde olduklarından ana dillerinin yanında birkaç yabancı dili de doğal bir şekilde edinebilirler. Burada en önemli husus çocuğun yaşı elbette. Ne kadar ufak yaşta başlarsa uyum ve tabii ki gelişim o derece hızlı olacaktır. Öte yandan bence eğitmen istikrarı çok önemli. Çünkü o yaşta çocuklar için yeni birine uyum sağlamak pek kolay olmuyor. Dolayısıyla ders kaydı özelliğini bence kullanın. Dersleri izleyin. Çocuğunuzun verim aldığını düşündüğünüz, iyi anlaştığını düşündüğünüz eğitmenlerde karar kılın ve aynı eğitmenlerle devam etmeye çalışın. İleriye yönelik ders rezervasyonları yapın. Bu imkanların hepsi de Cambly Kids'te mevcut. Bunun dışında Cambly Kids'e özgü bir özellikten bahsedeyim size. Bu da eğitmenlerin ikinci dili. Evet, yanlış duymadınız. Eğitmenlerin ikinci dilini de seçebiliyorsunuz. Böylece özellikle en başlarda eğitmen her ne kadar İngilizce konuşmaya devam etse de çocuğunuzun vereceği Türkçe yanıtları anlayabilecek bir eğitmen bulmanız mümkün. Böylece özellikle ilk başlarda uyum sürecinde çocuğu istediği seviyeye getirene kadar eğitmen ikinci dili vasıtasıyla çocuğunuzu anlayabilir. En azından onu yönlendirmede daha rahat davranabilir. Dediğim gibi dersler İngilizce yapılıyor. Eğitmen tamamen İngilizce konuşuyor ama çocuğunuzun vereceği geri bildirimleri anlayabiliyor olması da onunla uyumlanması açısından bence çok güzel bir artı. Arama bölümünde bunu bulabilirsiniz. Son olarak Cambly Kids'in indirilebilir kaynaklarıyla hem çocuğunuzla İngilizce açısından nitelikli vakit geçirebilirsiniz, eğitici oyunlar oynayabilirsiniz, hem de onun eğitim sürecinin bir parçası olarak onu teşvik etmiş olursunuz. Üstelik indirilebilir kaynakların tamamı ücretsiz. Hemen üye olup faydalanabilirsiniz. Bitirmeden size Cambly Kids'in Black Friday fırsatlarını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Özellikle 12 aylık aboneliklerde 1 aylık aboneliklere göre %60'a varan fiyat avantajıyla aylık 1383 TL'den başlayan fiyatlarla hemen bugün çocuğunuza dünyanın dört bir yanından ana dili İngilizce olan eğitmenlerle birebir ders alma imkanı sunabilirsiniz. Detaylar ve indirim kodumuz açıklama kısmında. Bugünlük benden bu kadar. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu ve benzeri içeriklerden anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Sağlıcakla.